Canlarım selam, 60 günde geometri kampımızın 21. gününe hoş geldiniz. Artık üçgenleri yavaş yavaş bitiriyoruz. Üçgenler Aficionado testini izleyeceksiniz video anlatımda ve karşılığında da Aficionado testlerine karşılık gelen ödevlerde soru bankamızdaki üçgenler karma testler olacak arkadaşlar. Öncelikle video ders kitabından nereye işleyeceğinizi hemen size söylemek istiyorum. 60 günde geometri kampı video ders kitabından hemen kamp programımızı açıyoruz. 21. gün üçgenler Aficionado testi 1, sayfa 116, 117, 118, 119 ve 120. Burayı izliyorsunuz ve burada ÖSYM'nin yeni nesil geometriye bakış açısını size çok güzel bir şekilde anlatıyorum ve karşılığında da soru bankamızdan 2 test ödeviniz var. 60 günde geometri kampı soru bankamızdan üçgenler karma test 1 ve karma test 2 arkadaşlar. Onların da sayfa numaraları 112, 113, 114 ve 115. Şimdi karma sorulardan dikkat çekici ve size birazcık daha konu özeti yapacağım bu tattaki soruları ben size hem bir konu tekrarı hem de bir soru çözümü olarak çözmek istiyorum. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden 21. gün dersimize başlayalım. Buyurun efendim. Birinci soruyla başlıyorum. Kaçıncı test? Birinci test. Karma test 1, soru 1. Şimdi soru diyor ki tepe açısı alfa derece olan şekil 1'deki ABC ikizkenar üçgeni C köşesi etrafında B, C ve A üssü, bakın şurası doğrusal olana kadar döndürülüyor. Sonra bir açı vermiş bize AB üssü A, AB üssü A, buradaki açı arkadaşlar. Bu açının 180'den küçük olduğunu söylüyor. Alfa tam sayı olarak en az kaçtır? Şimdi buranın 180'den küçük olduğunu bilmek bize A, B üssü ve A üssü noktalarının doğrusal olmadığını söyler. Orası 180 olsaydı tam olarak doğrusaldı. Yani burada bir üçgenin oluştuğunu söyler arkadaşlar. Şöyle bir üçgenin oluştuğunu biliyoruz. A, B üssü A üçgeni oluşuyormuş. Birazdan belki de o üçgeni kullanırız. Şimdi ABC ikizkenar üçgenmiş ve tepe açısı alfaymış. O zaman şunlar birbirlerine eşitler arkadaşlar. Eşitlikten şöyle yazabiliriz. Bakın bunlar birbirlerine şöyle eşitler. Buradaki açı alfa. Aynı şekilde şunlar birbirlerine eşitler. Buradaki açı da alfa açısı olacak. Tamam, bunların hepsi tamam, güzel, hoş. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradaki açıya noktalı açı dersem buradaki açıya da noktalı açı demem lazım. Çünkü tepe ikizkenar üçgen olduğu için köşe açılar eşit. Aynı şekilde buradaki açıya noktalı açı dersem buradaki açıya da noktalı açı demem lazım. Şimdi bu açıların noktalı olduklarını biliyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın üçgenimizi oluşturalım. A ile A üssü arasını birleştirelim. Birleştirdikten sonra şöyle şunu da göreceğiz ki eğer şuradaki açıya biz beta dersek küçük açıya, o zaman şuradaki açı ne olacaktır arkadaşlar? Alfa eksi beta olacaktır. A, C, A üssü ikizkenar olduğu için buradaki açı da alfa eksi beta açısı olacak.
2 için toplamı bir dıştan şu noktalı açıya 2 alfa eksi 2 beta gelecek. Burası da aynı şekilde 2 alfa eksi 2 beta olacak. Tamam mı? Şimdi nereden gidelim? Şuradaki üçgenden gidelim. Bakın şu üçgenden gidelim. İç açıları toplamı 5 alfa eksi 4 beta eşittir 180. Eksi 4 betayı karşı tarafa atarsam 5 alfa eşittir 180 artı 4 beta yapar. Her üç tarafı da 5'e bölersem alfa eşittir 180 bölü 5 36 artı 4 beta bölü 5 yapacak. Şimdi burada alfanın alabileceği minimum değeri arıyoruz. Sonuçta 36'nın üstüne bir açı ekliyoruz. Bu arada beta'nın tam sayı olma şartı yok arkadaşlar. Ben buranın minimum tam sayı cinsinden 1 olabileceğini söylerim. Çünkü bir açı. Dolayısıyla alfa 36'ya 1 derece minimum eklenirse minimum 37 derecelik bir açı olur. Doğru cevabımız da C şıkkı olarak bulunacak. TYT vari güzel bir döndürme ve açı sorusuydu bu soru. İkinci soruyla devam ediyorum. Şekil 1'de verilen makasın kolları şekil 2'deki konuma getirilince değişen uzunluklar birim cinsinden üzerine yazılmıştır diyor. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir kere bu ikizkenar bir şekilde 10 10 olduğu için bunlar şöyle ikizkenarlar. İkizkenar üçgenden dikimizi indirelim. Hatta bakın buradaki ikizkenar üçgenden de dikimizi indirelim. Buradaki uzunluk x ya, ben bunu 2x alayım. 2x alayım. 2x'e burayı x'e x diye bölüyor. Yani ikizkenardan indirilen dikme tabanı iki eş parçaya bölüyor ya. Tabanı çift sayı alayım ki tam bölünsün. O zaman burası da x artı 4 değil 2x artı 4 olur. İki parçaya bölündüğünde de x artı 2'ye x artı 2 olarak bölünür. Şimdi eğer ben buraya y dersem arkadaşlar 2 birim de burası olduğu için burası y artı 2 birim olacak. Ve gördüğünüz gibi şurada bir üçgen var. O üçgeni şöyle temsili şuraya çizeyim. 90, x, y artı 2 ve 10. Aynı şekilde şurada da bir üçgen var. Onu da şöyle temsili çiziyorum. O da x artı 2, y ve 10. Bu 6, 8, 10'un olduğu çok belli. X'e 6 verirseniz dikkat edin. X'e 6 verirseniz y artı 2 8 ise buradan y 6 yapar. Zaten y'ye de 6 verirseniz x artı 2 8 olur. Zaten x artı 2 8 ise de az önce konuşmuştuk. Buradan da x'in zaten 6 çıktığını söyleyebiliriz. Demek ki x'imiz 6'ymış ama cevap 6 değil. Çünkü biz x'e 2x dedik başta. Bu bulduğumuz şeyin iki katını almamız lazım. 6 çarpı 2'den cevabımız 12 olarak bulunacak ve B şıkkını işaretleyeceğiz ikinci sorumuzda. Tamam canlarım. Bence yine güzel böyle günlük hayatın kullanıldığı tatlı bir soruydu. Geldim kaçıncı soruya? Dördüncü soruya. Şimdi yine güzel bir soru bakın. Diyor ki ABC üçgeninde bir ABC bir çizim sorusu. ABC üçgeni çizmemiz lazım. Hemen önce bir ABC üçgeni çiziyorum şöyle.
Çizdim. Sonra diyor ki bunu isimlendir. A, B ve C. Sonra ne yap diyor? D, D, AB üzerinde bir D noktası al diyor. Sonra AC üzerinde bir E noktası al diyor. Bu nokta D noktası, bu nokta E noktası. Sonra bu noktaları birleştir ve DE uzunluğunu oluştur diyor. DE'nin şuradaki BC'ye paralel olduğunu vermiş. BD'nin 20 birim olduğunu vermiş. DE'nin 35 birim olduğunu vermiş ve EC'nin de 15 birim olduğunu soru bize vermiş. ABC üçgeninin iç teğet çemberinin yarıçapı 12 birimse x kaçtır? Bak çok güzel. Şimdi arkadaşlar 20 ile 15'in toplamı 35. Bunu gördünüz değil mi? Bakın bunun olması ancak şöyle geçerli olabilir. Bak şimdi. Bu iki noktayı birleştirdim, tamam mı? Şimdi burada bir tane ikizkenar üçgen alıyorum. Yani şu açıyla şu açıyı eşit alıyorum. İkizkenar olacak şekilde birleştirdim. 20 ise burası 20 yapıyor. Burası 15 yapıyor. Bak 15 15 geldi. Demek ki şu ikisini birleştirdiğim zaman bunların da böyle ikizkenar üçgen olduğunu göreceğim. Paralel olduğu için Z kuralından bu noktalı buraya gelir. Bu çizgiyle de Z kuralından buraya gelir. Bak ne oldu? İç açıortaylar burada kesişti. İç açıortaylar iki tanesi kesişiyorsa şuradan çektiğim üçüncünün de başka bir açıortay olması lazım. Demek ki şu ortadaki nokta, şuraya I noktası dersem bu iç açıortayların kesim noktası, yani iç teğet çemberin merkezi oldu. Şimdi iç teğet çemberin merkezi ise orası, buradan indirdiğim dik iç teğet çemberin yarıçapıdır. Yani bu uzunluk 12'dir. Bunu hocam nereden söylüyorsunuz? Bunu şuradan söylüyorum. Bak şimdi iç teğet çemberi çiziyorum. Bu iç teğet çember. İç teğet çemberin merkezi ise bu I noktası ise bundan tabana inen, merkezden teğete inen dik olduğu için 90 derecedir. O da yarıçaptır zaten. O zaman arkadaşlar bu indirilen dikme 12 birim uzunluğuna sahipmiş. Sonra ne yapacağız? X kaçtır diyor. X ne? X BC. Bak BCX. Yani şu mesafeyi soruyor bana. Gayet kolay. Bak şimdi. Şuradan bir tane dik atıyorum. Aynı diki de buradan atıyorum. 12 ise bura 12 oluyor. 12, 16, 20 üçgeninden şurası 16. Pardon şöyle 16. Şuraya H dersem BH. Şuraya da T diyeyim. TC'yi bulacağım şimdi. 12 ise 12. 9, 12, 15'ten burası da 9. Zaten DE 35 ise HD arası da 35. O zaman BC 16 artı 35 artı 9 yapacak. 9, 16 daha 25, 25, 35 daha 60 olarak bulunur. Doğru cevabımız C şıkkı olacak dördüncü sorumuzda. Anlaştık değil mi? Bir problem yok. Geldim 6. soruya. Diyor ki AB kenar uzunluğu 10 metre olan dikdörtgen biçimindeki konteyner 17 metrelik iki halatla taşınmak için bağlanmıştır. P ile E noktaları arasındaki uzaklık 26 metre olmuştur. Tamam, güzel.
Sonra neler yaşanmış? Ondan sonracığıma P ve E makaraları 7'şer metre sarıldığında o zaman burası 10'a düşecek. BE de 10'a düşecek. PA da 10'a düşecek. AB kenarı yere paralel konumda olmaktadır. Yani konteyneri yukarı çıkarıyoruz sadece. Konteyner ne kadar yukarı çıkmıştır diyor. Şimdi. Hocam 7 metre sarıldıysa 7 metre mi çıkmıştır? Hayır, öyle bir doğru orantı yok. Burada üçgen var. Böyle doğrusal olarak yani kollar doğrusal olmadığı için, yatay olduğu için üçgende bir oran bulmamız, daha doğrusu kenarları bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar öncelikle diklerimi gönderiyorum. Bak şuradan bir dikimi attım. Aynı şekilde şuradan şöyle dikimi attım. 10 sa burası 10 yaptı. PE ile şuranın, daha doğrusu şuraya H1, şuraya H2 dersek PH1 ile H2E aynıdır. Çünkü 17, 17, 10. Yani şurada eş üçgenler oluşuyor. Bu üçgenle bu üçgen aslında birbirlerine eş oluyorlar. Dolayısıyla 26'dan 10 çıktı. 16, 2'ye böldüm. Yani burası 8'e 8, bunları bölüştü. Demek ki 8, 15, 17 üçgeninden şunlar da 15'miş. Şimdi bakın artık bu makara sarıldı. Bu makara sarılırsa burası 10 olur. 10 olur ve yukarı sarılır. Aynı şekilde 10 olur ve yukarı sarılır. Yani şöyle birleştirdiğimiz zaman bizim konteynerımız da aha da şöyle bir yere gelir. Gördüğünüz gibi bir miktar yukarı çıktı. Şimdi burası 10 sa 18 olduğu için bura 6, demek ki burası 9 olur. Gördüğünüz gibi konteyner ilk durumdan B, B üssüne geldi. Buraya geldi. Ne kadar yükselmiştir? 9 birim yükselmiştir. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Çok temel seviyede sorulmuş bir, yani temel seviye diyorum ama TYT'de böyle soruyorlar. TYT'de böyle sorular çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Güzel bir uzunluk kıyaslama sorusuydu 6. sorumuzda. Şimdi 8'e geldik. Bak güzel bir çizim sorusu. Burada açı da konuşacağız. Aşağıdaki adımlarla bir geometrik çizim yapılıyor. Hemen geometrik AB AC'ye dikmiş. Şöyle bir diklik oluşturdum. Şöyle 90 derece. Tamam. AC kenarı üzerinde bir E noktası alınız diyor. Aldım. Şurası A, B, C olsun. BC kenarı üstünde bir D noktası alınız diyor. D noktası aldım. Sonra BD DC'ye eşit diyor. Şimdi BD DC'ye eşit. Ha, şöyle bir eşitlik varmış. Tamam, o da güzel. DE de EC'ye eşit. Ha, DE EC böyle birleştir diyor. DE EC'ye eşit diyor. Böyle eşitlik var. Tamam. ACB açısı. Bakalım ACB'ye. ACB. Yani arkadaşlar şu köşedeki açıyı soruyor. Bu açıya alfa dersek alfa kaç derecedir diyor. Şimdi alfa ise burası alfa. İkizkenardan dolayı. Bakın dik üçgende kenar ortay varsa burayı birleştirdiğim zaman biliyorsunuz muhteşem üçlü oluşur. Yani şurada da çift çizgiyi görmemiz lazım. Şimdi alfa alfa 2 için toplamı bir dıştan, burası 2 alfa, tamam mı? Şimdi şuraya bakın, BD DC AE, BD DC AE, bunlar da AE eşitmiş. Yani burada da ikizkenarlık var. O zaman 2 alfa ise Buranın da 2 alfa olması lazım. Bir de dikkat ederseniz AD mesafesi ile DC mesafesi eşit olduğu için ikizkenarlıktan dolayı şuradaki açı da alfa olur. O zaman şu üçgende 5 tane alfa eşittir 180 olur. Her iki tarafı 5'e bölersem alfa 36 derece. Doğru cevabımız B şıkkı olarak bulunmuş olacak. Tamam mı? Bunu da böylece hallettim. Geldim buraya. Dikdörtgen biçimindeki özdeş 3 kağıt birer köşeleri çakışacak biçimde aşağıdaki gibi üst üste koyularak derece türünden bazı ölçümler yapılmıştır. Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar dikdörtgen şurası 60, şurası 90, şuradaki açı 30. O zaman şuradaki açının şöyle tamamı 60 derece. Çünkü gördüğünüz gibi şu sarı şeyin dikdörtgenin tam şu köşesi 90 derece. Bir kısmı 30 ise diğer kalan kısmı da 60 derece olacak. Şimdi dikkat ederseniz bakın şuradaki kenar bir eş dikdörtgenimizin kenarı. Şu da başka eş dikdörtgenimizin kenarı. Yani şu yeşil olanın bir uzun kenarı, şu da sarı olanın bir uzun kenarı. Burada ikizkenar üçgen var. Tepe açısı 60. O zaman aslında burada eşkenar üçgen var. Burası 60. Buranın da şöyle arkadaşlar şura kısmı 60 derece olacak. Şimdi 10 derece ise geri kalanın tamamının 80 olması lazım. Yani şuranın şöyle tamamının 80 derece olması lazım. Diklikten dolayı. 60 ise şuraya 20 kalır. Bura 20. Burası 20. Burası 90. Şöyle düşünün. 90, 20. O zaman şuradaki açının arkadaşlar 70 olması lazım. Bura 70 ise iç tersten alfa açısının da 70 derece olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız D şıkkı olarak bulunacak. Geldim buraya, yine bakın güzel bir soru. Şimdi soru diyor ki bir gölün A noktasından harekete başlayan 3 vapur doğrusal güzergahlarla vapurun doğrusal güzergahları verilmiş. Şimdi AD kaç kilometre olabilir diyor AD. Peki BC DC'ye eşitmiş. B ile C'yi birleştirelim. D ile C'yi birleştirelim. Bunların eşit olduğunu vermiş. Tamam mı? Şimdi bakın 60 derece var. Şöyle yapacağım. 60 derecenin olduğu yere içeri doğru dikimi indirsem ne olur acaba? Dik içeride midir? Bir bakalım. İçeri indirelim. 90, 60, 30. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 6 yapar. 30'un karşısı, pardon 30'un karşısı 3 değil işte. Şurası 30. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4 yapar. Halbuki burası 3. Dolayısıyla buradaki yükseklik içeride değil. Demek ki dışarıda. Yani bunu şöyle uzatıyorum. Şöyle uzattım. Şurayı da şöyle yapalım. Bunu şöyle uzattım. Şöyle uzattım.
Bunu da şöyle birleştirdim. 90 derece yaptığımı düşünün şöyle. Şimdi şuranın tamamı 30 oldu. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4. 3 olduğu için buraya 1 kaldı. 60'ın karşısı da 30'un karşısının yani 4'ün kök 3 katı 4 kök 3 oldu. 1, 4 kök 3 90 olduğu için buranın 7 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 4 kök 3'ün karesi 48, 1'in karesi 1, toplayınca 49, karekökü 7. Yani burası 7. Bunlar eşit olduğuna göre demek ki burası da 7. Şimdi şuradan dikimizi indirelim. Bakalım içeride mi? 90, 60'ın karşısı da 4 kök 3. Bakın burası 90, bura 1 yapar. Çünkü 7'nin karesi 49, 4 kök 3'ün karesi 48. O zaman buranın 1 yapması lazım. Demek ki AD'nin 5 olduğunu söylemiş oluruz canlarım. Evet, burayla devam ediyorum. 5. soru arkadaşlar, 5. soru bayağı sağlam bir soru. Şimdi güzelce beni dinlemenizi istiyorum. Yani çok böyle aşırı zor değil ama biraz adımları var. Şimdi AB dik BC olacak şekilde çizilen ABC üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi ve ağırlık merkezi sırasıyla I ve G noktalarıdır. Demek ki iç teğet çemberin merkezi ise I'dan geçenler açıortay, ağırlık merkezinin zaten olayını biliyorsunuz. B, AB ve bölü BC diyor. Şimdi ağırlık merkezini bir kullanalım. Bakın bu ağırlık merkezinden geçiyorsa demek ki burada A'ya 2A'lık bir oran vardır. Burada hemfikir miyiz? Aynı şekilde arkadaşlar bakın ağırlık merkezinden geçen kenar ortay olduğu için ve dikten geldiği için muhteşem üçlü var. Yani 3A ise buranın aynı şekilde 3A, buranın da aynı şekilde 3A olması gerekiyor. Burada da tamam mıyız? Şimdi şuradan bir dik indiriyorum. Bakın BC'ye bir dik indirdim. Bu dik olduğuna göre AB'ye şöyle paralel. Şimdi gördüğünüz gibi burada 2A'ya A'ya 3A oran var. A'ya 3A oran var. Bakın burada 2A'ya 3A oran var. Yani şuraya 2B yazarsam o zaman şuraya 3B yazmam lazım. Şimdi dikkat ederseniz bu 3B 3A'ya 3A bölmüş. Yani orta taban. Demek ki buranın 3A, 3B'nin 2 katından 6B olması lazım. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Biz aslında AB'yi B cinsinden yazdık aslında. AB 6B bölü. Şimdi BC'yi B cinsinden yazmaya çalışacağız. Şunları bir silelim. Şunları bir silelim. Şunları silelim. Bir tek şuradaki 2B'miz kalsın. Şimdi iç teğet çemberin merkezini kullanacağız. Bakın şuradan geçti. Aynı şekilde şuradan geçti. I'yı birleştiriyorum. I iç teğet çemberin merkeziymiş ya. Yani açıortayların kesim noktası. O zaman bakın 90'ı 45'e 45 böldü. Bura 2B ise zaten şurası da 2B. 2A'yı silelim kafanız karışmasın. O 2A ağırlık merkezinden geçiyordu. Dikdörtgen olduğu için 2B ise 2B. 90, 45, 45 üçgeninden dolayı 2B ise BD'nin de 2B olduğunu bulduk. BD 2B. Şimdi şuradan bir dik gönderirsek o zaman 2B ise burası da 2B yaptı. Tamam mı? 90, 45, 45 üçgeni burada da var. 2B ise burası 2B yaptı. O zaman burası da 4B yaptı. Çok güzel. Şimdi dikkat ederseniz burası da açıortay. Kollara inen dikler eşit. 2B ise şuraya inen dikin de aynı şekilde şunu silelim.
Şöyle silelim. Aynı buraya inen dikin de 4B olduğunu söyleyebilirim. Şuranın da 2B olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde arkadaşlar bakın burası da açıortay olduğu için şuradaki kol neyse bak burada dik, burada dik. Dolayısıyla şu kol neyse uzunluğu şu kolun uzunluğunun da olması lazım. Şunu silelim. Şu kolun uzunluğuna maviye x diyelim. O zaman burası da x olacak. Bak o zaman büyük üçgende Pisagor yapıyorum bak. 4b artı x'in karesi şuraya yazalım. 4b artı x'in karesi Pisagor yapıyorum eşittir şuranın karesi. 6b'nin karesi o da zaten 36b kare yapıyor. Artı 2b artı x'in karesi. Artı 2b artı x'in karesi. Şimdi bunu şöyle aşağıda açalım ve işi bitirelim. Şimdi birincinin karesi 16b kare çarpımların iki katı 8bx, ikincinin karesi x kare. Zaten burası 36b kare. 2b'nin karesi 4b kare çarpımının iki katı 4bx, ikincinin karesi x kare. X kareler gitti. Burası 40b kare yaptı. Karşı tarafa atarsam 24b kare yaptı. 4bx'i bu tarafa attığım zaman 4, 8'den 4 çıktı, 4bx oldu. Şimdi b'lerin biri b'lerin biriyle gitti. 24 ile de 4 sadeleşti. 6b eşittir x oldu. A, x de 6b'ymiş. O zaman arkadaşlar biz BC'nin tamamına ne demiştik? 2b artı x. X'imiz 6b ise 2b artı 6b'den BC uzunluğu da 8b oluyor. Yani 6 bölü 8'den 3 bölü 4 oranını yakalıyoruz. Doğru cevabımız da A şıkkı oluyor. Bence çok güzel bir soruydu 5. sorumuz. 7. soruya bakalım şimdi. ABC üçgeninde yine bir çizim sorusu. Hemen çiziyorum şöyle. Hemen çiziyorum. Hemen çizdim. ABC, A, B ve C. BE eşittir EC olacak şekilde E noktası alınıyor. Şöyle tam orta noktasını alıyoruz. E noktası. Şunlar birbirlerine eşitler. AC üzerinde de DE dik BC olacak biçimde D noktası alınıyor. AD üzerinde bir D noktası aldım. Bu D noktasında DE'yi oluşturdum. DE'nin BC'ye dik olması lazım. O zaman pardon. Buranın nasıl dik olacak böyle? Biraz daha yukarıda alacağım demek. D noktasını şuralarda bir yerde alayım. D noktasını şuralarda bir yerde alacağım ki şurayı birleştirdiğim zaman şuraya dik diyebileyim. Peki AB kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. Bakın dik gelen iki eşit parçaya böldüyse daki var. Birleştiriyorum hemen. İkizkenarlık var. Bak AD 3'müş. AD'yi 3 yazdım. DC 4'müş. Buraya 4 yazdım. İkizkenardan dolayı buraya da 4 yazdım. Bize AB'yi soruyor. X dedim. Burada üçgen eşitsizliğini kullanın. 1 ile yani farklarıyla toplamları arasında. 1 ile 7 arasında değerler alacak x'imiz. Bu aralıkta x'in alabileceği değerler 2'dir, 3'tür, 4'tür, 5'tir ve 6'dır. Toplamda 5 farklı tam sayı değerine sahip olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bununla beraber de test 1 ve test 2'deki karma soruların çözümlerini bitirmiş oluyoruz.
Bir sonraki videoda artık üçgenleri komple bitirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Yani bildiğiniz üçgenler bitiyor vallahi. Vallahi bitiyor. Gel şimdi bir kamp programımıza tikimizi atalım. Üçgenler aficionado testi 1 halloldu. Karma testi 1-2 halloldu. Ödevleri ve soru çözümleri halloldu. Üçgenler aficionado testi 2 ile beraber üçgenlere noktayı koyup sonra çokgenlere geçiş yapacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Üçgenler ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.